Bu yolculuk gün doğumuyla birlikte başlayıp medeniyet güneşinin hiç batmadığı ve aynı zamanda o medeniyetlere sürekli sınır noktası olan Akdeniz kıyı şeridinde yer alan Limonlu kasabasına olacak. Esir değişimlerinin yapıldığı Kemer Köprü'den geçip limon bahçelerinin içerisine ilerleyip Yörük yurtlarında soluklanacağız. O muhteşem Kayacı Vadisi'nin yüzlerce metrelik derinliklerinde Roma su yollarını inceleyip eski Lamus kent harabelerini arayacağız. Ama yolumuz sahile ve sahilde kurulu belediye binasına da düşecek. Burada Başkan Mehmet Fikri Şimşek'le küçük bir söyleşi yapacağız. Köy yaşlılarından eski hikayeler ve efsaneler de dinledikten sonra yine yolumuza devam edeceğiz. Her şeyden önce tarihi Ovalık ile Taşlık Kilikya'yı birbirinden ayıran sınır noktasında olduğumuzu unutmayın. Limon denince Lemas, Lemas denince de Limonlu kasabası akla gelir.
İnce kabuklu, bol sulu limonun yetiştiği ender yerlerden biridir Limonlu. Mersin sahillerini takiben Silifke yönüne doğru gidildiğinde kıyı boyuna dizilmiş yazlık evleri, narinciye bahçelerini geride bırakıp Erdemli ilçesine girildiğinde şöyle derin bir nefes alırsınız. Çünkü Limonlu'ya birkaç kilometre yolunuz kalmıştır. Erdemli Çamlığı ve ardından Koca Hasanlı kasabasını bir solukta geçtikten sonra hemen yolun solundaki bayraklı levha dikkatinizi çeker. İşte burası İlim İrfan Yuvası Orta Doğu Teknik Üniversitesi Deniz Bilimleri Enstitüsü Limonlu Kampüsü'dür. Küçük bir limanı, yeşillik içerisinde saklanmış binaları sahil şeridiyle sınırlıdır. Biraz durup şöyle bir yorgunluk atasınız gelir. Ama acele etmeyin, yorgunluk atacak daha çok güzellikler bekliyor sizi. Her neyse, yolumuza devam edelim. Kasabaya girişteki tepe son ana kadar bir perde gibi gizler bu şirin kasabayı. İçinizden yolumuz daha çok uzun diyerek geçirirken viraj dönülür ve bir anda kendinizi Limonlu kasabasının içinde buluverirsiniz. Uzayıp giden karayolunun her iki tarafına sıralanmış iş yerleri ve solda duran belediye binası selamlar sizi. Pırıl pırıl kumsalı mavi denizi iştahınızı kabartır. Biraz yüzeyim dersiniz ama maalesef mevsim kıştır ve hava oldukça soğuk. Ama ben aldırmam, illaki yüzeyim derseniz size de diyeceğimiz olamaz elbette. Burada yılın on iki ayı denize girenler olur. Bu arada bir de yöreye özgü o meşhur limondan sıkılmış birer bardak yorgunluk limonatası içerek kendinize gelebilirsiniz. Limonlu kasabası gözünü Toros Dağları'ndan alarak yer yer deli deli, Yer yerde yorgun argın yüz kilometre yol kat ettikten sonra denize dökülen Lemas çayının denizle buluşmaya hazırlandığı limon bahçeleriyle süslü küçük ovacığa kuruludur. Bu alana şöyle bir baktığınızda Lemas suyunun buraya getirdiği berekete hayran kalırsınız. Toprağa adeta hayat vermiş, can vermiş, ürün vermiş Lemas suyu. Ovalığın dağ etekleriyle sınırlandığı kuzey kesiminde arkası arkasına sıralanmış evler dikkatinizi çeker. Tıpkı tahterevalinin yukarıda kalmış rampasına dizilmiş gibi. Yamacın böğrüne doğru kurulmuş birbirinden şirin bu evler birbirinden ayıran sınır noktasında olduğumuzu unutmayın. Limon denince Lemas, Lemas denince de Limonlu kasabası akla gelir. İnce kabuklu, bol sulu limonun yetiştiği ender yerlerden biridir Limonlu. Mersin sahillerini takiben Silifke yönüne doğru gidildiğinde kıyı boyuna dizilmiş yazlık evleri, narinciye bahçelerini geride bırakıp Erdemli ilçesine girildiğinde şöyle derin bir nefes alırsınız. Çünkü Limonlu'ya birkaç kilometre yolunuz kalmıştır. Erdemli Çamlığı ve ardından Koca Hasanlı kasabasını bir solukta geçtikten sonra hemen yolun solundaki bayraklı levha dikkatinizi çeker. İşte burası İlim İrfan Yuvası Orta Doğu Teknik Üniversitesi Deniz Bilimleri Enstitüsü Limonlu Kampüsü'dür. Küçük bir limanı, yeşillik içerisinde saklanmış binaları sahil şeridiyle sınırlıdır. Biraz durup şöyle bir yorgunluk atasınız gelir. Ama acele etmeyin, yorgunluk atacak daha çok güzellikler bekliyor sizi. Her neyse, yolumuza devam edelim. Kasabaya girişteki tepe son ana kadar bir perde gibi gizler bu şirin kasabayı. İçinizden yolumuz daha çok uzun diyerek geçirirken viraj dönülür ve bir anda kendinizi Limonlu kasabasının içinde buluverirsiniz.
Uzayıp giden karayolunun her iki tarafına sıralanmış iş yerleri ve solda duran belediye binası selamlar sizi. Pırıl pırıl kumsalı, mavi denizi iştahınızı kabartır. Biraz yüzeyim dersiniz ama maalesef mevsim kıştır ve hava oldukça soğuk. Ama ben aldırmam, illaki yüzeyim derseniz size de diyeceğimiz olamaz elbette. Burada yılın on iki ayı denize girenler olur. Neyse, sözü fazla uzatmadan en iyisi bu şirin kasabaya gelmişken gezmeye Belediye Başkanı Mehmet Fikri Şimşek'i ziyaret ederek başlayın. Gezilip görüle. Bu arada bir de yöreye özgü